Herkese merhabalar, ben Yiğit Cihan Yalçın. Sevgili Melike ile bu videoda sizlere iş hayatına girişten bahsedeceğiz. Tabii bunu en son videomuzda temel ve yan haklarınızı öğrendikten sonraki aşamadan başlayarak istersen açıklayalım ki kronolojik düzeni bozmamış olalım.
Tamam.
Nedir iş hayatına girmeden önce ve girdikten sonraki süreçler nasıl başlıyor?
Ee, şöyle, öncelikle e, diyelim görüşmeniz olumlu oldu ve bir iş teklifi alıyorsunuz. Bir ücret teklif ediliyor size. E, bu ücretin e, net ücret mi, brüt ücret mi olduğundan öncelikle bir emin olmak gerekiyor. Çünkü bu vergi kesintilerinden dolayı brüt ile net arasında dağlar kadar fark olabiliyor. E, o anlamda biraz dikkatli olmak gerekiyor.
Evet.
Eğer brüt ücret teklif ediliyorsa da e, internette çok kolay hesaplama yöntemleri var. Hani o brüt ücretin ay bazında hangi net ücrete denk geleceğine dair hesaplamalar var. Oradan da kontrol ederek hani aylık elinize geçecek miktarı e, görebilirsiniz. E, yani kurumsal şirketlerde olmuyor ama daha küçük ölçekli şirketlerde bu e, yatırılan e, sigortanın asgari ücretten mi yoksa sizin aldığınız kazancınız üzerinden mi yatırıldığına e, sorgulamak aslında gerekiyor. E, iş teklif edilirken de zaten bu durumun açıklanıyor olması beklenir aday tarafından, adaya karşı. E, bunu teyit etmek gerekir öncelikle işe girmeden önce. E, iş sözleşmesi oluşturuluyor işe giriş aşamasında ve bu sözleşmeyi inceleyerek haklarınız neler, siz hangi sözleşmenin altında imza atıyorsunuz? Bu konu hakkında biraz bilgi sahibi olmalısınız. Bu yüzden iş sözleşmenizi incelemeniz sizin açınızdan faydalı olur. Yine bir önceki videoda konuştuğumuz gibi hangi yan haklara sahip olacaksınız o pozisyonda işe başladığınızda? Bu hakların ne olduğunu iyi öğrenin bence. E, yemek nasıl olacak, öğle yemekleri işte yol için ayrıca bir ücret veriliyor mu? Yol yardımı yapılıyor mu? Araç veriyorlar mı ilgili pozisyon için? Özel sağlık sigortası sağlıyorlar mı? Cep telefonu imkanınız oluyor mu? Bilgisayar, bazı şirketler öyle şeyler duyuyoruz ki çalışanın kendi bilgisayarını kullandırtıyormuş. Bilgisayar bile vermeyen şirketler duyuyoruz.
Hı hı.
Ee, ya da yurt dışında çalışacaksanız konaklama için size nasıl bir imkan sağlanıyor? Bu tip yan haklarından da, haklarınızdan da bilgi sahibi olarak o iş sözleşmesine imza atmanız sizin için faydalı olacaktır.
Evet, bunun dışında benim duyduğum kadarıyla bazı firmalar bireysel emeklilik sigortasına da artık katkı sağlamaya başlamış yüzdesel olarak ya da maaşınızın yüzdesi uyarınca bu da olumlu bir gelişme bence çalışanlar için.
Evet.
Onun dışında sen sözleşmenin iyi incelenmesinden bahsetmiştin. Tabii şimdi bu sözleşmeyi incelerken ve e, muhakemesini de yapmak için aslında öncelikle e, çalışan olarak haklarımızı bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve bu noktada da çok büyük bir eksiklik var bence Türkiye'de e, çalışan insanlarca. E, ben biraz araştırma yaptım. Bazı maddeleri bulup çıkarttım da iş kanunundan. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle mesela sizi eğer e, olumsuz bir durumda işten çıkarılmanız gündemde ise firma tarafından size bir ihbar süresi verilmesi gerekiyor. Yani nedir bu? Bunun da bazı e, kıstasları var tabii. Mesela altı aydan az çalışansanız iki hafta öncesinden size e, haber vermesi gerekiyor.
İki hafta.
altı ay ila bir buçuk yıl arası çalışan iseniz dört hafta, bir buçuk yıl ile üç yıl arası çalışanlar için altı hafta, biraz fazla detay oldu ama üç yıldan fazla çalışanlar için de sekiz hafta, yani yaklaşık iki ay öncesinden ihbar edilmesi gerekiyor çalışana işten çıkarılacağına dair. Bunun dışında tabii sizin bir de kıdem tazminatı hakkınız var bu ihbar tazminatı dışında. Bu ihbar süresini geçirmek istemeyen firmalarda bunu ihbar tazminatı olarak size vermesi gerekiyor. Yani siz e, dört hafta öncesinden ihbar almanız gerekiyorsa, bu firma, firma sizi dört hafta iş yerinde tutmak istemiyorsa o zaman dört haftalık e, maaşınızı size vermesi gerekiyor. Böyle bir ihbar tazminatı hakkı var. Bunun yanında kıdem tazminatı diye bir hakkı da var çalışanların. E, bu da tabii bir yıl ve sonrası çalışanlar için geçerli oluyor. Ve her yıl içinde bir aylık brüt maaş. Burada önemli olan noktalardan birisi de bu bence. Net maaş değil. Brüt maaş sizin yan haklarınızı da içine alacak şekilde e, hesaplanan brüt maaş e, sizin hakkınız oluyor.
Hı hı.
Bir de e, çok önemli bence diğer bir nokta var. Özellikle bu son yıllarda ve e, önümüzdeki yıllarda çok daha önemli olacağını düşünüyorum. Bu özellikle işsizlik sorunu ve işten çıkarmaların biraz da keyfi olduğu için e, veya zorunlu da olsa bunu e, çalışanın aleyhine e, kullanılır şekilde firmaların sunduğunu düşündüğüm için bu da işe iade davası diye bir hak. E, normalde işveren yönünden haklı fesihler dört grupta e, düzenlenmiş. Bunlardan birincisi sağlık nedenleri, ikincisi ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı haller, zorlayıcı nedenler ve çalışanın işte tutuklanması, gözaltına alınması gibi artık devamsızlık hallerinden oluşan süreçler. Yani bu maddelere baktığımızda öyle keyfi bir şekilde işverenin çalışanı işten çıkartması gibi bir durum söz konusu değil. Ama bu yönde çok fazla uygulama var maalesef ülkemizde. E, bu noktada da çalışan işe iade davası açmakta e, ya da işe iade davası açabilir hakka sahip. Burada da eğer e, çalışanın haksız bir şekilde işten e, atıldığı ya da ayrıldığı, işine son verildiği, verildiği e, kararına varılırsa sizin dört aya kadar brüt e, tazminat alma hakkına sahip olduğunuz anlaşılıyor. Ve bundan sonra tabii siz işe iade davası açıyorsunuz ve işinize geri iade olmanız gerekiyor. E, işe başlatma zorunluluğunu eğer işveren kabul etmezse de o zaman bir dört brüt aylık ücret daha alma hakkınız oluyor. Yani e, minimumda sizin sekiz brüt maaşa işe iade davası sonunda e, tazminat olarak almanız mümkün. E, bu konulara değinmek istedim çünkü bu haklar e, maddi olarak da çok e, çalışanın hakkını koruyan kanun maddeleri ve bu, bu noktalarda çok fazla ve detaylı bilgi sahibi olduğumuzu düşünmüyorum ama olmamız gerekir.
Hı hı.
Çünkü haklarımızı bilmeden e, bize imzalatılan sözleşmeleri nasıl kıyaslayalım ve e, ona göre yeri ve zamanı gelirse haklarımızı nasıl savunalım?
Hı hı.
Öncelikle haklarımızı bilerek mümkün tabii bu. Bu noktalara değindikten sonra peki diyelim ki e,
Bu arada şey söylemek istiyorum ben de bu konunun üzerine. Ee, bir de bu ihbar süreciyle ilgili aslına bakarsan e, şirket eğer çalışan işten çıkaracaksa evet bu ihbar sürelerine uymakla mükellef ya da o ihbar sürecine ait ücretini ödemekle mükellef şirketler. Ama e, aynı şey çalışan için de geçerli. Eğer çalışan istifa etmek istiyorsa e, şirketi ilgili ihbar sürelerine uyarak önceden bilgilendirmekle e, yükümlü çalışanlar da.
evet.
Eğer bugün istifa ediyorum, yarın artık işe gelmek istemiyorum diyorsa da ilgili ihbar süresi kadarlık tutarı şirkete ödemek zorunda çalışan. Buradaki durum aslında karşılıklı.
Hı hı.
E, şirket işten çıkarıyorsa çalışana ödeyecek, çalışan istifasını veriyorsa ve artık e, hızlı bir şekilde o süreci sonlandırmak istiyorsa da çalışan şirkete ödeyecek gibi düşünebiliriz aslında buradaki süreci.
Anladım. Doğru. Ben bir çalışan olarak tabii bunu e, düşünmemiştim. Çok teşekkür ederim bu destekli bilgiyi verdiğin için. Peki diyelim ki e, anlaşma sağladık ve artık işbaşı yapacağız. İlk iş, ilk iş gününden başlayacak şekilde bu süreci de açıklayabilir misin lütfen?
Tabii. <laughs> Tabii ilk iş günü e, heyecanlı bir iş günü. <laughs> E, ilk iş gününüzde e, mesai saatlerine riayet etmeye çok özen göstermelisiniz bence.
<laughs>
Tabii ki sonraki süreçlerde de bir iş disiplini sağlamak için. E, ilk iş günü hatta sonraki e, birkaç gün iş arkadaşlarınızı, fiziksel çalışma ortamını, işte iş yerindeki genel düzeni, işleyişi e, tanımakla geçer. Bu yüzden hani biraz kendinize zaman verin. Tabii ki bir şeyler için çabalayın, böyle e, e, tabiri caizse aylak aylak dolanmayın ama işi de öğrenmeye çalışın ama kendinize biraz zaman verin. İlk hafta özellikle e, kurumda işler nasıl ilerliyor, süreçler nasıl işliyor, o süreci, süreç sizin e, oryantasyon süreciniz olacak zaten.
E, işe tabii ki hızlı uyum sağlamanın en kolay yolu işleri bir an önce e, işin ucundan tutup sistemin içine girmek aslında. E, o yüzden nasılsa oryantasyon sürecindeyim deyip turist gibi işe gelip gitmektense bu ilk işe uyum sürecini atlattıktan sonra e, işlerin ucundan tutarak bir yer, yanından, kıyısından, köşesinden işlere gir, girerek e, oryantasyon sürecini hızlandırabilirsiniz. E, bu hem sizin için faydalı olacaktır, hem artık ekibe e, ekstra bir personel olarak katkı sağlamanız açısından ekibin iş yükünü dağıtıp biraz daha e, hafifletmek açısından ekip için de faydalı olacaktır. E, bu ilk işe uyum sürecini bu şekilde geçirebilirsiniz.
Peki bundan sonra e, tabii artık işe başladık ve çalışmaya devam ediyoruz. E, bu düzen içerisinde artık kariyer hedeflerimiz de ortaya çıkmaya başlıyor. Peki kariyerde yükselmek için e, ne tavsiye edersin çalışanlara?
Benim kişisel olarak e, tavsiyem aslında bu benim işim değil, ben bunu bilmiyorum mantığından sıyrılıp biraz daha e, çok yönlü bakabilmek işlere. Tabii böyle bir sürece girdiğinizde o benim işim değil deyip bütün işleri de üstlendiğinizde bu sefer size bu aşırı bir iş yükü olarak dönüyor ve nasılsa her çöz, çözüm bu kişide var deyip bütün işler size dönüyor. Bunun sınırını biraz bilmek <laughs> lazım. Ama yani görev tanımlarının sınırlandırdığı işlerle de çok e, kendinizi kısıtlamadan biraz e, daha geniş pencereden bakarak işleri üstlenmeye çalışın bence kariyerde yükselmek için. E, sonuç olarak siz e, bir alanda başlayıp o alanın e, üst kademelerine çıkabilmeniz için o alanla ilgili biraz daha geniş çerçevede bir şeylere bakmanız, bir şeyleri öğrenmeniz, tecrübe etmeniz gerekecektir. Yükselmek için e, o yüzden bu mantıktan uzaklaşmak gerekir. E, muhakkak elinizden gelenin en iyisini yapmaya gayret edin bence. E, sonuçta hepimiz insanız ama e, bir şeyler için çabalamak, elimizden gelenin en iyisini yapmış olmak e, bu süreçler için e, gerekli bence. E, iş yerli ortamlarında çok fazla dedikodu olur, kulisler olur. Bunlardan uzak kalmaya çalışmak sizin kariyerinize odaklanmanızı sağlayacaktır. Siz işinize uzaklaşın, dedikodulardan, konuşmalardan, kulislerden uzak durun ki kariyerinizle alakalı çalışmalar yapabilin gün içerisinde ki o bir de iş huzurunuz kaçmasın. Ee, öğrenmeye, kendinizi geliştirmeye açık olmalısınız iş hayatında. Ee, çünkü sürekli bir gelişim hali oluyor işe girdiğiniz andan itibaren. Ee, ne kadar o işle ilgili zorlanırsanız, ben hep şey hissediyorum böyle yapamadığım, çok zorlandığım süreçlerin sonunda e, böyle bir düze çıkma dönemi oluyor. Bu beyin kıvrımlarım biraz daha fazlalaşmış, gelişmiş gibi hissediyorum.
Sonrası, e, o sıkıntıların sonrası hep e, güzel günleri getiriyor. O yüzden içinde bulunduğunuz durum e, zorlayıcı olabilir ama sonrası için muhakkak faydalı olacaktır. Onu o an içerisinde göremeyebilirsiniz ama sonradan geçmişe baktığınızda iyi ki yaşamışım diyorsunuz. Tüm iyisiyle kötüsüyle tüm tecrübelerinizi. O yüzden içinde bulunulan durumdan biraz da keyif almaya e, çalışmak gerekiyor. Bir de süreçte yani tüm çalışma hayatında düzenli çalışmak çok önemli. E, çünkü o düzenli yapılan işler muhakkak geriye dönüp o işlere bir bakmanız gerektiren durumlarla karşılaşıyorsunuz. O tuttuğunuz düzenli notlar, o düzenli klasörler vesaire onlar çok faydalı oluyor sizin başarılı bir çalışan olmanız yolunda. E, not tutarak düzenli bir şekilde çalışırsanız kariyerinizde yükselmemek için bence bir engel olmayacaktır.
Bir de buna ek olarak bizim e, toplumsal yapımızdan da kaynaklı e, insan ilişkilerinin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sadece e, meslektaşlarınızla, aynı ofiste çalıştığınız insanlarla değil, özellikle üst yöneticilerle de aranızı iyi tutmanız gerekiyor bence kariyer yapmak için. Çünkü benim gözlemlediğim kadarıyla e, sadece modomot işini yapan ve başka bir şeylere karışmayan insanlardan ziyade daha tanıdık, güvenilir <laughs> insanların e, yükseldiğine de şahit oldum. Bu nedenle e, tabii ki işinizi başarılı bir şekilde yeri geldiğinde e, ek işleri de yaparak yerine getirmeniz gerekiyor. Buna ek olarak e, güvenilir bir insan olmak ve ilişkileri de sağlam ve düzgün tutmak da önemli olduğunu düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Ya bence e, ya doğru söylüyorsun ama bu şu şekilde anlaşılmamalı yani hani üst yönetime e, yakın olayım ama herhangi bir işin de ucundan tutmayayım gibi bir durum değil bence.
Evet.
Hani zaten yaptığınız işte fark yaratıyorsanız üst yönetim tarafından e, parmakla gösterilir hale geliyorsunuz bir noktadan sonra. E, üst yönetimle aranızı bu şekilde iyi tutabilirsiniz. Kendinizi o şekilde iyi hatırlatabilirsiniz. Siz yaptığınız işte ne kadar güzel bir fark yaratırsanız, ne kadar dürüst ve çalışkansanız e, üst yönetimle de aranız daha iyi olacaktır. Ve tabii ki de e, tanıdıkları, bildikleri, yaptığınız işi görerek, e, gördükleri için ilgili pozisyona kendi tanıdıkları, bildikleri kişiyi getirmek e, isteyeceklerdir. Siz de o bilinirliğinizi yaptığınız işle sağlamalısınız bence.
Anladım. E, bu videoda iş hayatına giriş ve daha sonrasındaki süreçleri e, ele aldık. Çok teşekkür ediyorum tekrardan Melike.
Rica ederim, ne demek.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.